Yedi, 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 yedi.
Evet. Hangi rakama geçtik Eslem? Eslem yedi rakamını çok sevdi. Değil mi? Burada kitabımızda ne yapmış? yedinin bak bir bıraktım. iki indir aşağıya biraz. İndir indir. iki bıraktım. üç. Ne yapıyoruz? üç hamlede yapıyoruz değil mi?
Evet.
Burada demiş ki elini çeker misin Eslem? Nesne sayısı yedi olanları örnekteki gibi işaretleyelim. Kitabımız ne yapmış? yedi tane çileğe ne yapmış? İşaret koymuş.
Evet.
Şimdi sayıyorum. Hangisinde yedi tane varsa ne yapıyorum? İşaret koyuyorum.
Evet.
Bakalım yeşil elma var. Ka- say bakalım kaç tane var?
Bir, iki, üç.
Kalemini göstererek say Eslem.
Bir, iki, üç, dört,
beş.
beş.
yedi tane olmuş mu? Olmamış. O zaman işaret koyuyor muyum?
Yok.
Hayır. Sonra yan tarafa geçelim. Yandaki ne? Dolmalık biber.
Altındaki mi? Evet.
Yan dediğim şurası oluyor, yanı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İki, dört, beş.
O zaman işaret koyuyorum. Çünkü yedi tane. Tamam. Sonra şuraya gelelim. Kaç tane balık var?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir. İşaret koyayım mı? Hayır. Çünkü yedi değil.
Bu altı.
Sonra şuraya geliyorum. Bunlar da balık. bir,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. İşaret koyuyor muyum? Koyuyorum.
Evet.
Hadi koy bakalım. Tamam. Buraya geliyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
İşaret koyuyor muyum? Koyuyorum. Hadi koy Eslem. Aferin. Aşağıya indim. Bunlar neymiş?
Bunlar mı?
Evet.
Mantar.
Mantar. Say bakalım kaç tane mantar varmış?
Bir,
Şuradan başlayalım.
bir, iki, üç, dört, beş,
altı.
altı,
Bu. yedi.
yedi.
Buraya işaret koyuyor muyum? Koyuyorum.
Evet.
Hadi bakalım koy bakalım bir.
Çünkü biz yediyi öğrendik.
Evet. Şimdi burada neymiş? Kelebek. Say.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İşaret koyuyor muyum? Hayır. Çünkü yedi değil. Burada
Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
işaret koyuyor muyum Eslem? Hayır. Çünkü niye? yedi değil.
Evet.
Evet. Şimdi yedi. <clears throat> Burada da kaç tane, kaç liramız var? Her biri bir lira. Kaç liramız var?
Bir.
bir, iki lira, üç lira, dört lira, beş lira, altı lira. Bu yedi lira.
Evet.
Evet. Şimdi burada kaç tane kuş var?
Bir, iki, üç, bir,
dört, beş, altı, yedi.
yedi.
Şimdi yedinin çıkışı nasılmış burada? bir bıraktım. iki bıraktım. üç bıraktım.
Sonrasında buna geçeceğiz. Bence.
Ne?
Şuna.
yediyi yapmayı bir bitir Eslem. Güzel güzel yapalım. yediyi Eslem çok güzel yaptı. yedide artık oyalanmanın anlamı yok. sekize geçelim diyeceğim, tamam mı? Önce ne yapıyoruz? yediyi yapıyoruz.
Evet.
Burada ne yapmış? yediyi göstermiş. Şunun üzerinden bir git bakalım. bir bıraktım. iki bıraktım. üç bıraktım. Yanındaki yanındaki diyorum bak. Senin yaptığının yanı. Tamam. bir bıraktım. iki aşağı indir biraz. iki bıraktım. üç bıraktım. Yanına yap bakalım kendin bir nasıl yapacaksın? Eslem. bir bıraktım. iki bıraktım. üç bıraktım. Hadi bakalım kendin yap bir de. Senin elini tutmadan. iki çok indir aşağıya. iki üç. Tamam, daha güzel yapacağız. Devam ediyorum. O sırayı doldur. Ya da şu aşağıdan bak. Elimiz alışsın. Şu aşağıdakini yap bakalım bir. Evet. yedi kolay mı Eslem? Sevdin mi yediyi? Evet. İşaret etmiyorsun. Evet ya da hayır diyorsun. Tamam mı? Tekrar soruyorum. Sevdin mi yediyi?
Evet.
Aferin. İn aşağı çok in. iki, üç. Tamam, aşağıdakini yap bir de. Şunların üzerinden git ki elimiz alışsın. Sonra kendimiz yapalım. Evet, yanındaki.
Evet Eslem. Burada demiş ki bak. Bir dakika yüzünü çek. yedi tane balık boyayın demiş. yedi tane balığı sayıp boyayacağız.
Yedi tane.
Turuncuya boyayalım. Boyamız var.
Tamam.
Bak yedi tane sayıyorsun.
Bir,
Aşağıya geç. Balık nerede Eslem?
bir, iki, üç, dört, beş.
Şuradan boya bakalım bir. Bir. Güzel güzel. Bak ters tutuyorsun boyayı. Tamam.
Ben bir de bunu şöyle, şöyle şu tarafa geldik, kırıldı sanıyorum.
Hayır yok, yüzündeki bu kağıt var ya. Odur senin kırıldı zannettiğin. Bir balık boyadım. İkinci balık Eslem. İkinci balık. Aferin. Üçüncü balık. Boyuyorsun. Her yerini boya. Dördüncü balık.
Ay, hay seni şimdi.
Evet. Dördüncü balık.
Döveceğim şimdi ha.
Beşinci balık Eslem. Boyayla kavga etmiyorsun. Beşinci balık. Aşağıya iniyorum. Altıncı balık.
Seni takip ediyorum.
Eslem balığa bak. Altıncı balık. Yedinci balık. Tamam. Kaç tane oldu? Yedi tane oldu.
Evet.
Rakamımız da yedi olduğu için ne yapıyorum? Başka?
Yedi.
Başka boyamıyorum.
Boyamıyorum.
Çünkü yedi. Şimdi ne yapıyorum? yediyi biraz daha yapayım ki.
Bunu öğrenince de bu kadar boyayacağız.
Evet. sekize de geçince de sekiz tane boyayacağız. Ver bakalım boyayı. Koyalım buraya. Şimdi yediyi biraz daha yapalım ki elim iyice yatışsın. Güzel yapalım. Değil mi? Hadi bakalım. Al kalemini.
Ben şunu aldım.
Tamam. Fark etmez. Hangisini istiyorsan onu al. Hadi bakalım. Şuradan bir devam et. Bak.
Ay dur.
Karıştırma defterini.
Bir, bıraktım. Bak elimi bırakıyorum, gördün mü? İki, aşağıya çok iniyorum. Üç. Hadi bakalım kendin bir yap bakalım. Eslem, kendin bir yap. Eslem bekliyorum. Niye yapmıyorsun? Kaleminden tuttum. Bir, bıraktım. İki, bıraktım. Tamam. Bir, bıraktım. İki, bıraktım. Üç, bıraktım. Bak Eslem şöyle yapalım ya da. Kalemi verir misin? Şuraya, şuraya bıraktığın kalemi. Senin elin küçük ya. Al kalemini, kendi kalemini iyi al. Kendi kalemini. Şunu alsana. Bak. Buradan buraya çizgi çektim. Bir. Tamam, bıraktın. Buradan şuraya çizgi çektim. İki. Buradan şuraya çizgi çektim. Evet. beşi de biz böyle öğrendik değil mi Eslem?
Evet.
Bu şekilde ne yapıyoruz? yedi yapmayı
Öğreniyoruz.
öğreniyoruz. Eslem'le özel eğitimde, evde eğitimde öğrenmeye devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Çünkü biz öğrenme canavarıyız.
Evet, kalem canavarıyız.
Öğrendikçe doymuyoruz, değil mi?
Evet, kalem canavarıyız.
Kalem canavarıymış Eslem. Eslem artık e, şimdi önce gördüklerini çok zor yapıyordu ama şimdi gördüklerini hemen hemen ne yapıyor? Öğreniveriyor. Kendi adını da öğrenme canavarı koydu.
Es, Eslem. Ben kendi adımla biliyorum artık.
Kendi adını da bilebiliyor.
Ey ben, ey ben öğrendim mi? Kendi adımı da yazabilirim artık.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? yediye devam ediyoruz. Değil mi Eslem?